Merhaba arkadaşlar. Şimdi Andacraft'la Minecraft'a başlıyoruz. Bu benim ilk oynayışım olduğundan birazcık garip olabilir. Ama idare edeceksiniz artık. Evet, ilk dünyamızı koruyoruz. Adımızı yazalım. Oyun modları var. Mesela hayatta kayma. Her şey böyle normal gibi. Her şeyimiz sınırsız falan değil böyle. Normal. Her şeyden 0 tane var. Oyuna yani doğmuş gibi başlıyorsunuz hayata. Zorlayıcı var. Bunda tek bir kere ölebiliyorsun. İkincisinde ölemezsin çünkü dünya siliniyor. Zorluk seviyesi bayağı fazla. Daha fazla canavarlar falan geliyor. Yaratıcı modda sınırsız kaynaklar, özgürce uçma ve blokları anında kırma, yani tek vuruşta kırabiliyorsunuz. Bunun gibi dünyalar var. Biz hayatta kalmayı oynayacağız. Daha fazla dünya seçenekleri var. Yapılar oluşturunca mesela böyle köy gibi yerler ortaya çıkıyor. Zindan. Dünya tipleri var. Böyle normal, süper düz böyle. Hiçbir yerde tepe falan yok. Bir de büyük biyomlar, dağlar. Mesela biz varsayılanda oynayacağız. Hileler, mesela hile yapıyorsun yani bildiğin oyunda. Yazıyorsun bölüyle. Chat veriyor. Bonus sandık, oyuna başlarken yanında bir sandık beliriyor ve içinde sana lazım olan eşyalar çıkıyor. Biz kapalı oynayacağız. Tamam. Yeni dünyayı yaratıyoruz. Birazcık uzun sürdü. Güzel, bataklıkların orada doğduk. İşte sarmaşıklar var burada. Üstüne tırmanabiliyorsunuz. Ağaç keselim biz. Ara sıra işte böyle şarkılar falan çalıyor. Biz şu anda ev yapmalıyız. Birazcık aksaklıklar ortaya çıkıyor. O da bilgisayarın sorunu. Arkadaşlar bu bizim bilgisayarımız olmadığı için yani üzülmenize gerek yok. Kendi bilgisayarım daha iyi çalışıyor. 20 tane o ağaç odunu size yetebilir. Daha fazlasını yetişemiyoruz. İşte E'ye basarak meşe odunlarını oraya koyarak 4 tane meşe ağacı tahtası elde ediyoruz. Bunları 28 tane dönüştürüyoruz. Her bir odundan 4 tane tahta oluyor. Bunları ev yapmakta kullanacağız. Tavukları öldürünce içinden tüy ve ona benzer şeyler ortaya çıkıyor. Et çıkıyor. Yiyebiliyorsunuz. Canınız artıyor. Tecrübe puanı çıkıyor.
Birazcık aksaklıklar ortaya çıkıyor. Keselim. Bu kadar yeterli olur galiba. Şunları da bir tahtaya dönüştürelim. İşte ineklerden deriler çıkıyor. Bu deriler zırhında kullanılıyor. Birazcık müziğin sesi fazla geliyor. Kısalım hemen. Ayarlar. Müzik. Şöyle yapalım. Tamam. İşte. Aa, yakınlarda köy bulduk. Şanslıyız. Bazenleri böyle yerlerde köyler ortaya çıkabiliyor. Çok iyi bir buluştu. Sizde de ara sıra böyle şeyler çıkabilir. Tabii 1.5 oynarsanız daha fazla geliyor. İşte gördüğünüz bazenleri taştan, bazenleri de tahtadan yapılabiliyor. Kapı, işte böyle. İşte çalışma masası da. Daha sonra işte bu eşyaları kullanabiliyorsunuz. E'ye basarak şimdi çalışma masasını size göstereceğiz. Bu şekilde çalışma masası elde ediliyor. Kapı yapımı için çalışma masası lazım. Bu 9x9 alanında size yer verecek. Sandık yapımını göstereceğiz şu an. İşte bu şekilde de sandık ortaya çıkıyor. Biz şu anda ev yaptığımız için sandık falan yapacak işimiz yok. Aksaklıklar işte. Ne dersiniz? Şu anda ev yapacak alanı bulduk. Şimdi küçük bir ev yeterli videomuz için. Yatak yapmak için koyun ve yün lazım. Yani koyun yünüyle tahtalar lazım.
Arkadaşlar bu birazcık uzun sürebilir. Biz hemen birazcık ileriye alıyoruz. Ya da vazgeçtim. Birlikte oynayalım dedim. Böyle daha iyi. Birlikte size her şeyi ayrıntılı olarak açıklayarak. İşte kapı yapımı böyle. Burada 3 boşluk bırakarak ahşap kapıyı elde edebiliriz. Sağ tıka basarak onu buraya koyabiliriz. Çalışma masasının üstünden şu eve devam edelim. Bekleyin bir dakika. Arıza çıktı. Böyle sorunlar hep oluyor. Neyse, sorunumuz bitti zaten. Şu şekilde evi yapıyorsunuz. Bu şekilde. Evin üstünü de kapattıktan sonra tabii başarabilirsem evin dışarısından devam edelim. Odunumuz bitti arkadaşlar. Ben az sonra geri döneceğim. Birazcık odun topladıktan sonra. Evet arkadaşlar, oyuna geri döndük. İşte 14 dakikanın sonunda böyle gece olabiliyor. Bu arada ben evimin tamamlamış oldum. Odunum da bol. Size bol bol yardımcı olabilirim şu anda. Mesela çalışma masasından yapılan aletler. Mesela şu ikisini yapınca 4 tane çubuk ortaya çıkıyor. Bu çubukları böyle koyuyoruz. 3 tane de böyle yaparak kazma elde ediyoruz. Bu madenlerde çok işimize yarıyor. Maden kazmamıza yarıyor. Şu şekilde yaparsak da balta oluşuyor. Balta tabii ki de odunları kırmakta işe yarıyor. Bir tane çubuk, iki tane de şey yapar, iki tane de odun yaparsanız bu oluyor. Son olarak da kürek. Böyle yapınca da kürek oluyor. Toprakları daha iyi kazıyorsunuz.
Şu şekil. Ve son olarak da bu ikisini yaparsak da çapa oluyor. Çapa çok işimize yarayan bir şey. Çünkü tarım yapıyorsunuz bunda. Evim de tamam. Bu ev ışıklı değil biliyorum. Evi ışıklandırmak için meşaleye ihtiyacımız var. Evimizi yaptığımıza göre, yumurtayı da attığımıza göre bugünkü Minecraft rehberini bitiriyorum. Görüşmek üzere.